Üçüncü mevkıf. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Hiçbir şey yoktur ki Allah'ı hamd ile tesbih etmesin. İsra suresi 44. Şu üçüncü mevkıf ikinci noktadır. O da iki mebhastır. Birinci mebhas ve min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Hiçbir şey yoktur ki onu hamd ile tesbih etmesin. İsra suresi 44. Sırrınca her şeyden Cenab-ı Hakk'a karşı pencereler hükmünde çok vecihler var. Bütün mevcudatın hakaiki, bütün kainatın hakikati esma-i ilahiye isnad eder. Her bir şeyin hakikati bir isme veyahut çok esmaya isnad eder. Eşyadaki sıfatlar, sanatlar dahi her biri birer isme dayanıyorlar. Hatta hakiki fenni hikmet Hakim ismine ve hakikatli fenni tıp Şafi ismine ve fenni hendese Mukaddir ismine ve hakeza her bir fen isme dayandığı ve onda nihayet bulduğu gibi bütün fünun ve kemalat-ı beşeriye ve tabakat-ı kümmelîn-i insaniyenin hakikatleri esma-i ilahiye isnad eder. Hatta muhakkikîn-i evliyanın bir kısmı demişler: hakiki hakaik-i eşya esma-i ilahiyedir. Mahiyeti eşya ise o hakaikin gölgeleridir. Hatta bir tek zihat şeyde yalnız zahir olarak 20 kadar esma-i ilahiyenin cilve-i nakşı görünebilir. Şu ince ve dakik ve pek büyük ve geniş hakikati bir temsille fehme takribe çalışacağız. 2-3 ayrı ayrı elek ile elemek suretinde tahlil edeceğiz. Ne kadar uzun beyan etsek yine kısadır. Usanmamak gerek. Şöyle ki, nasıl ki gayet mahir bir tasvirci ve heykeltıraş bir zat gayet güzel bir çiçekle ve insan cinsi latifinden gayet güzel bir hasnanın suret ve heykelini yapmak istese, evvela o iki şeyin umumi şekillerini bazı hatlarla tayin eder. Şu tayini bir tanzim iledir, bir takdir ile yapıyor. Hendeseye istinaden hudut tayin ediyor. Şu tanzim ve takdir bir hikmet ve ilim ile yapıldığını gösteriyor ki, tanzim ve tahdit fiilleri ilim ve hikmet pergarıyla dönüyor. Öyleyse tanzim ve tahdit arkasında ilim ve hikmet manaları hükmediyor. Öyleyse ilim ve hikmet pergarı kendini gösterecek. İşte kendini gösterdi ki o hudutlar içinde göz, kulak, burun, yaprak ve incecik püskülcükler gibi şeylerin tasvirine başladı. Şimdi görüyoruz ki içindeki pergarın harekatıyla tayin edilen azalar sanatkârane ve inayetkerane düşüyor. Öyleyse o ilim ve hikmet pergarını çeviren arkada sun ve inayet manaları var. Hükmediyorlar ve kendilerini gösterecekler. İşte ondandır ki bir hüsün ve zinete kabiliyet gösteriyor. Öyleyse sun ve inayeti çalıştıran irade-i tahsin ve kast-ı tezyindir.
Öyleyse onlar hükmediyorlar ki tezyin ve tenvire başladı. Bir tebessüm vaziyetini gösterdi ve hayattarlık heyetini verdi. Elbette şu tahsin ve tenvir manasını çalıştıran lütuf ve kerem manasıdır. Evet, o iki mana onda o derece hükmeder ki adeta o çiçek bir lütfu mücessem, o heykel bir kerem-i mücessittir. Şimdi bu manayı kerem ve lütfu çalıştıran ve tahrik eden teveddüt ve taarruf manalarıdır. Yani kendini hüneri ile tanıttırmak ve halka kendini sevdirmek manaları arada hükmediyor. Bu tanıttırmak ve sevdirmek elbette meyli merhamet ve irade-i nimetten geliyor. Madem rahmet ve irade-i nimet arkada hükmediyor, öyleyse o heykeli nimetin envaıyla dolduracak, tezyin edecek, o çiçeğin suretini de bir hediyeye takacak. İşte o heykelin ellerine, kucağına ve ceplerine kıymetli nimetleriyle doldurdu. Ve o çiçek suretini de bir mücevherata taktı. Demek bu rahmet ve irade-i nimeti çalıştıran terahhum ve tehannündür. Yani acımak ve şefkat etmek manası rahmet ve nimeti tahrik ediyor. Ve o müstahni ve hiç kimseye ihtiyacı olmayan zatta olan terahhum ve tehannün manasını tahrik eden ve isara sevk eden elbette o zattaki manevi cemal ve kemaldir ki tezahür etmek isterler. Ve o cemalin en şirin cüz'ü olan muhabbet ve en tatlı kısmı olan rahmet ise sanat aynesiyle görünmek ve müştakların gözleriyle kendilerini göstermek isterler. Yani cemal ve kemal. Çünkü bizzat sevilirler. Her şeyden ziyade kendi kendini severler. Hem hüsündür hem aşktır. Hüsün ve aşkın ittihadı bu noktadandır. Cemal madem kendini sever, kendini aynelerinde görmek ister. İşte heykele konulan ve surete takılan sevimli nimetler, güzel meyveler o cemal-i manevinin kendi kabiliyetlerine göre birer lemasını taşıyorlar. O lemaları hem cemal sahibine hem başkasına gösteriyorlar. Aynen öyle de Sani Hakim cenneti ve dünyayı, semavatı ve zemini, nebatat ve hayvanatı, cin ve insi, melek ve ruhaniyatı, külli ve cüz'i bütün eşyayı cilve-i esmasıyla eşkalini tahdid ediyor, tanzim ediyor, birer miktar muayyene veriyor. Onun ile bunlara mukaddir, munazzım, musavvir isimlerini okutturuyor. Öyle bir tarzda şekli umumisinin hududunu tayin eder ki Alim, Hakim ismini gösterir. Sonra ilim ve hikmet cetveliyle o hudut içinde o şeyin tasvirine başlar. Öyle bir tarzda ki sun ve inayet manalarını ve Sani ve Kerim isimlerini gösteriyor.
Sonra sanatını yed-i beyzasıyla, inayetin fırçasıyla o suretin, eğer bir tek insan ve bir tek çiçek ise, göz, kulak, yaprak, püskül gibi azalarına bir hüsün, bir zinet renkleri veriyor. Ve hakeza, başkalarını kıyas et, hem öyle bir tarzda tezyin ve tenvir eder ki, lütuf ve kerem manaları onda o derece hükmediyor ki, adeta o mevcudu müzeyyen, o masnu münevver bir lütfu mücessem, bir kerem-i mütecessit hükmüne geçer.